Hepinize merhaba, muhteşem videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün e, CraftRise'de yeni bir günle hoş geldiniz. Yani günlük CraftRise videoları işte, ne beklersiniz ki? Evet arkadaşlar, günlerdir CraftRise oynamıyorum. Bayağı oldu. Son bir tane altın, evet. Şimdi karşı takıma yol alalım şöyle. Gelen var mı her an? Oo, adam ne kaplamış öyle ya. Şöyle kaplayalım kaplayalım bayağı. Yoksa sorun çıkmaz diye umarım, değil mi? Keşke şey alsaydık ya, neydi? T N T alsaydık iyi olurdu. Ah, vallahi özledim ya CraftRise'ı bu videoyu. Kaç gün günlerdir çekmedim CraftRise videosu. Şöyle saçma sapan bir şekilde katladık işte. Şunu şöyle şöyle. Uf, bayağı iyi bayağı. Tam böyle gidelim. Koş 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 koş. Adam bunları yok etmiş ya. Hangisine gitsek? Ben yani ne yapabilirim ki şimdi? Çok tuhaf olacak. Tak diye vurup atayım mı böyle? Yok ya, ben bu adamı dinlemem. Tamam, düştü. Tamam, ben bunun bedine giderim kardeşim. Ah siktir. Ah! Oha lan. Ne yaptım ben? Ne yaptım lan ben? Oho. Arkadaşlar şimdi özel harekat. Özel harekat yapacağız. Dın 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 dın. Şimdi buna bir baskın yapsak. Ya üf. Adam aldı ya. Kardeşim adam aldı. Yapacağım hiçbir şey yoktu. Aga ya. Burada arkadaşlar kanalıma abone olup yani like atıp bildirimleri açıp yani yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bu arada Discord sunucum açıldı. Yani gelebilirsiniz. Yani her an tıklayın sunucumun linkine gelin. Mutlu olurum.
Tamam. O mor en sevdiğim renk. Ve, ve arkadaşlar kanalımın gidişatını da konuşalım. Kanalımın gidişatı normal yani, yani ara sıra güzel normal video yani güzel yorum geliyor. En son G T A videosu çekmiştim. Yani ara sıra çekmiyorum yani ve boş bırakıyorum kanalı. Buradan niye bin M S oldu? Hiç fikrim yok. Bir tane daha alalım. Son iki tane daha shift'im yağlanmış ya. Abi shift'i nasıl yağlanabilir? İhanet bana ya. Bunlar daha yeni uyanıyor. Ben en azından bunlara gitsem sıkıntı çıkmaz herhalde. Ay düşüyorum zannettim ya. Neyse dümdüz gidelim. Ay. Ay ay deyip duruyorum ya. Aa, aa, aa. Niye böyle ses konuşuyorum ya? Doğru, gecenin körü ya. Sesimde böyle bir değişiklik var. Sıkıntılı ya, bilmesi oldu. Onlar galiba şaşırtmacı oluyor. Oğlum bunlar hala loot mu kasıyor lan? Abi oyundan çıkmışlar ya. Oğlum bunlar ne ki? Turuncu. Turuncu gözükmüyor ya. Kafa gitti. Kafa bir milyon. Şöyle şöyle şöyle. Uf, mükemmel loot. Burada ben neden hiç şey yapmadım? What the fuck is that? Hmm, neyse. Modumuzu düşürmeyelim. Çıkalım şöyle. Bu arada Gondorluların pelerin, bak pelerinini çok güzel. Gondorluları tutuyorum. Adamı seviyorum hatta. Takip ediyorum. Videolarını da kaçırmıyorum. Severim adamı. Yani abone olun. İyi adam. Şöyle. Şunu da böyle yapalım. Şöyle şöyle böyle. Şöyle şöyle deyip duruyorum ya. İnce dokunuşlar. Büyük faydalara yol açar. Acaba şunu alalım. Aklıma bir şey geldi de yapmadım. Yapsam ne olurdu ki? Çok bir şey değişmez ya. Bol bol bundan alalım. Tamam. Şimdi, şimdik, şimdik, şimdik. Hızlı yol yapmak istemiyorum çünkü üstündeki yola bakar mısınız? Ya loot'a. Oğlum bunlar da mı yok lan? Git. Aynen git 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 git. Alan. Git. Lütfen git.
Lütfen git. Lütfen git. Lütfen oraya git. Gidiyor gidiyor. Gerizekalı bu arada bu adam. Evet evet evet. Yaklaştık. Gidelim artık. Ya lan. Tövbe tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi ya. Ya şansa bakar mısın? Sıçarım böyle işe ya. Üç kişi kalmışız bir de. Vallahi ayıp ya. Ramazan'da küfür ettirecekler. Tövbe tövbe. Arkadaşlar özür dilerim. Orayı bir şey yaparım. Gerizekalı. Abi ben böyle bal insan görmedim. Adam sıkıca resmen yani. Hitabı mal. Ben de orada mallık yaptım bu arada. Şansımı sıçayım artık ya. Ya abi nasıl döndürmesi varsa, nasıl eğimi varsa direkt beni oradan oraya... Ya piçi gördün mü? Beni oraya atıyor. Beni oraya atıyor bak. Bak bak bak. Bak. Al. Alın. Al işte nerede adalet. İşte böyle işleri sevmiyorum arkadaşlar. Neyse bu video bu kadar olsun. Eğlenceli, güzel, hoş bir videoydu. Sizleri seviyorum. Bay bay mı diyelim? Hadi bay bay.